Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Vermiş olduğu nimetlerden dolayı Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri daima hamd eden, şükreden kullarından eylesin. Nankörlükten bizleri, evlatlarımızı, nesillerimizi Mevlam muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, yine bir kandil gecesinin arifesindeyiz. Yüce Rabbimizin rahmetinin bolca tecelli ettiği, tövbe kapılarının açıldığı, dualara icabet edildiği Miraç kandiline kavuşmak üzereyiz inşallah. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Miraç kandili Recep ayının 27. gecesidir. Yani önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece Miraç kandili gecesidir. Hicretten 1,5 yıl kadar önce vuku bulmuştur. Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gece Kabe'nin çevresinde uyku ile uyanıklık arası bir durumda iken Cebrail aleyhisselam gelmiş ve Burak adlı bizce mahiyeti bilinmeyen bir binite kendisini bindirerek önce Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürmüş, oradan da göklere yükseltmiş, Sidratul Munteha denilen en üst makama kendisini ulaştırmıştır. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz bu makamı da geçerek Cenab-ı Hakk'ın huzuruna erişmiştir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın şahsında gerçekleşen bu mucize İsra ve Mi'raç olarak iki bölümden oluşmaktadır. İsra, Aleyhissalatu vesselam Efendimizin bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidişinin, Mi'raç ise Mescid-i Aksa'dan semaya yükselişinin adıdır. İsra olayı kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, Mi'raç olayı ise Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahih olarak bize nakledilen hadislerinde belirtilmektedir, zikredilmektedir. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksa'llezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtina. İnnehu huves-semî'ul basîr.
Kendisine ayetlerimizden bir kısmını gösterelim diye kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz O hakkıyla işitendir, hakkıyla görendir. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç olayı Buhari ve Müslim'de zikredilen birçok hadisinde teferruatlı bir şekilde bizlere aktarılmıştır. Miraç olayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vesilesiyle bizlere çok büyük müjdeler verilmiştir. Bu müjdelerin mahiyetleri şöyledir. İlk olarak verilen müjde, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceğidir. Yani Rabbimizin huzuruna şirk koşmadan gidebilirsek İnşallah cennete gideceğiz. Müslüman hataya düşebilir, günahlar içinde olabilir ama asla imani konularda inkara gitmemelidir. Allah'ın emir ve yasaklarını asla inkar etmemelidir. Müminler için bir başka önemli müjde ise şüphesiz namazdır. Namaz müminler için bir göz aydınlığıdır. Müminlerin günahlarını silen, onları fuhşiyata düşmekten koruyan bir ibadettir namaz. Namaz, kulu Allah'a yaklaştıran müminin miracıdır. Namaz, sevenin sevdiğiyle buluşma vaktidir. Namaz, kulun kendisini Allah'a arz etme zamanıdır. Namaz ile kalbimiz nurlanır, gönüllerimiz şenlenir, muhabbetimiz derinleşir, imanımızın lezzetini alır, hataların bizlere vermiş olduğu rahatsızlığı gideririz. Yüce Rabbimizin bizlere bildirmesiyle namazın ehemmiyetini şöyle anlamalıyız. Utlu mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve akimis salâh. İnnes salâte tenhâ anil fahşâi vel munkar ve lezikrullâhi ekber vallahu ya'lemu mâ tasna'ûn. Kitaptan sana vahyolunanı oku. Namazı da dosdoğru kıl. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak olan namaz elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilmektedir. Müminler için bir diğer müjde ise Bakara suresinin son iki ayetidir. Yatsı namazlarından sonra okuduğumuz Âmener Resulü diye bildiğimiz son iki ayette MİRAC gecesi bu ümmete hediye olarak gönderilmiştir. Yüce Rabbimiz bizlere şöyle buyurmaktadır. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti, müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler. İşittik ve itaat ettik. Müminin karakteri yapısı budur. İşittiğiyle amel edecek. İşittik, itaat ettik, boyun eğdik diyecek. Yahudiler gibi işittik ve isyan ettik olmayacak müminin vasfı. Ey Rabbimiz, senden bağışlanma dileriz, sonunda dönüş yalnız sanadır. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Kaldıramayacağı bir yükü kuluna yüklemez. Onun kazandığı iyilik kendi yararına, kötülük de yine kendi zararınadır. Şöyle diyerek dua ediniz. Ey Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Ey Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Ey Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Nasıl dua edeceğimizi, nasıl iman edeceğimizi Rabbimiz bizlere bu iki ayet-i kerimede öğretiyor. Bakara suresinin son iki ayetinde iman esasları ve nasıl iman edeceğimizin sırrı açıklanmakla beraber inananlara kaldıramayacakları zorlukların yüklenmeyeceği de beyan edilmektedir. Ayrıca müminler için nasıl dua etmeleri gerektiği de öğretilmektedir. Mekke döneminde müşriklerin inananlara karşı şiddetlerini arttırdığı bir dönemde gelen bütün bu müjdeler hem Peygamberimize hem de o günün inananlarına destek olmuştur. Bu sebeple MİRAC hadisesi ve MİRAC hadisesinde verilen müjdeler sadece dün değil, bugün de inananlar için bir umuttur. MİRAC olayında birçok dersler vardır. Almamız gereken birçok dersler vardır. Birkaç tanesini zikredelim. MİRAC hadisesi gerçekleştiği zaman müşrikler bu hadise sebebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iftira kampanyası başlatmışlardır. Ve böyle bir hadisenin gerçekleşmesinin mümkün olmadığı hususunda akıl yürütmüşlerdir. Efendimiz'i yalancılıkla ve sihirbazlıkla suçlamışlardır. Oysa ki Ebu Bekir radıyallahu teala an Efendimiz bu hadise kendisine aktarıldığı zaman o ne demişse doğrudur.
Bu şekilde karşılık vererek Sıddık unvanını elde etmiştir. İşte bizler de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında bizlere aktarılan ve aklımıza bazen, yani aklımızla idrak edemediğimiz şeyleri de inkar yoluna gitmemeliyiz. Efendimiz'den bizlere aktarılanlar, Hazreti Ebubekir Efendimiz gibi o bilgiler karşısında tasdik edip sıddıklık makamına bizim de erişmemiz gerekiyor. Hiç tanımadığı bir insandan gelen, sosyal medyadan gelen bir haberi sanki Allah'ın vahyiymiş gibi inanıyor ama sahih kitaplarda binlerce, yüz binlerce ulemamızın tetkikinden geçmiş bir hadisi, sahih diye ifade edilen bir hadisi algılamakta, inanmakta güçlük çekiyor Müslümanlar bugün maalesef. Fasık olan bir haber kanalından aldığı haberi Allah'tan aldığı vahiy gibi iman ediyor. Ama hadis kitaplarımızda yüz binlerce o hadisleri rivayet eden alimlerin bütün şeceresi incelenmiş. Nerede doğmuş, nerede ölmüş, nerede oturmuş, nerede kalkmış, ne giymiş, ne yemiş. Hepsi tek tek incelenmiş. Buna rağmen bu adamın söylediğine itimat edilir yahut edilmez diye ulemamız ortaya bir rapor koymuş. En ufak bir şek, en ufak bir şüphe olan kişilerin hadislerini farklı kategoriye almışlar. Ama buna rağmen bugünün Müslümanları maalesef inanmakta güçlük çekiyorlar. Nerede Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, nerede bugünün Müslümanları? MİRAC hadisesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında vuku bulmuş bir mucizedir. Onun ümmeti olarak Miraç'ta kendisine verilenlere tabi olmakla bizler de kendi miracımızı gerçekleştirebiliriz. Namaz günde 5 vakit Yüce Rabbimizle kavuşma vaktimizdir. Kavuşma, buluşma vaktimizdir. Secde anı Rabbimize en yakın olduğumuz andır. Namazda kadede oturduğumuzda tahiyyat Efendimizin Miraç anını yaşama zamanımızdır. MİRAC olayı bize Yüce Allah'ın desteğinin her zaman inananların üzerinde olduğunun en önemli ispatıdır. Bu olay gerçekleşmeden önce Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin eşi mübarek annemiz Hatice radıyallahu teala anha vefat etmiştir. Peygamberimizin Mekke'deki en büyük destekçisi amcası Ebu Talip ölmüştür. Mekke'deki müşrikler bu olayların neticesinde iyice düşmanlıklarını arttırmışlardır. Bunların ölümü onları daha fazla şiddet uygulama hususunda cesaretlendirmiştir. İşte tam bu zamanda MİRAC hadisesiyle Allahu Teala kulunun destekçisi olduğunu ve kendisinin desteğinin en büyük destek olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hem ona hem onun şahsında ümmetine bildirmiş oluyor. Nasıl ki Allahu Teala Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı yalnız ve desteksiz bırakmadıysa, bizleri de öylece yalnız bırakmayacaktır. Yeter ki biz onun kitabına sarılalım, onun peygamberinin izinden gidelim. Onu unutmadıkça Rabbimizin bizlere yardımı daima olacaktır. Onun sevgisi kalbimizde var olduğu müddetçe onun da bize karşı rahmeti, bereketi, af ve mağfireti bol olacaktır. Bu geceleri fırsat bilmemiz gerekiyor. Bu geceler hayatımıza yeniden çeki düzen vermemiz için birer milat olmalıdır. Öncelikle yapmış olduğumuz hataları gözden geçirerek kusurlarımız, hatalarımız, günahlarımız için Rabbimizden istiğfarda bulunmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i okumamız, onu anlamamız, yaşamak için bu geceleri ganimet bilmemiz gerekiyor. Kendimize soralım. Her gün yemek yiyoruz, her gün yatıyoruz, her gün içiyoruz, her gün bir takım işler yapıyoruz. Her gün Kur'an'ı açıp okuyor muyuz? Yahut Ramazan'dan Ramazan'a mı okuyoruz? Yahut bir yakınımız vefat ettiği zaman mı okuyoruz? Ne zaman Kur'an'ı hayatımıza rehber olsun diye açıp okuyoruz? Bugün Rabbimin hangi ayeti bana ışık tutsun, bana yol göstersin diye Kur'an'ı açıp okuyoruz? Böyle bir derdimiz yok artık Müslümanların. Ancak bir yakınımız vefat ederse açıp okuyoruz. Ders alma niyetiyle Kur'an'ı açıp okumuyoruz maalesef. قُلْ هُوَ نَبَأٌ عَظِيمٌ اَنْتُمْ عَنْهُ مُعْرِضُونَ. Kur'an en büyük haberdir. Bugün bakıyorum herkes sosyal medyada, haberlerde acaba Rusya ne yaptı, Ukrayna nasıl karşılık verdi, falanca ülke nasıl tepki gösterdi? Bunun derdindeyiz. Ama mümin olarak Kur'an ne diyor? %100 beni ilgilendiren, hem dünyamı hem ahiretimi ilgilendiren haberlerden habersiziz. Entum anhu mu'ridun. Sad suresinde geçiyor bu ayet-i kerimeler. Benim ifadem değil. Kur'an en büyük haberdir, son dakika haberidir, flash haberdir, sıcak haberdir. Nasıl ifade ediyorsanız. Ama siz ondan yüz çeviriyorsunuz.
Hangimizin Sad suresinden haberi var? Hangimizin İsra suresinden haberi var? Kur'an sadece Fatiha, Felak, Nas suresinden ibaret değil. 114 tane suresi var. Hangimiz Kehf suresinden haberdarız? Hangimiz Hud suresinden haberdarız? Kur'an'ı hayatımıza rehber olsun diye her gün açıp okumalıyız. Her gün yemek yediğimiz gibi, uyuduğumuz, istirahat ettiğimiz gibi ruhumuzu da onunla beslemeliyiz. Bu hocalar için de geçerli, normal insanlar için de geçerli. Kim Kur'an'a bakmazsa, onu açıp hayatına rehber edinmezse şeytan ona yoldaş olur, arkadaş olur. Kur'an bize ne emretti bundan haberimiz yoksa yaptığımız bütün işleri nefsimize göre yapıyoruz demektir. Ticaret yapıyorsak, Kur'an'ı açıp bakmıyorsak, Efendimizin sünnetine bakmıyorsak, aile işlerimizde nasıl hareket etmemiz gerekiyor Kur'an'ı açıp bakmıyorsak, evlatlarımıza nasıl muamele etmemiz gerekiyor Kur'an'ı açıp bakmıyorsak, anne babamıza karşı nasıl hareket etmemiz gerekiyor, nasıl davranmamız gerekiyor Kur'an'ı açıp bakmıyorsak, kime göre hareket ediyoruz biz? Sosyal medyaya göre mi hareket ediyoruz? Yahut Avrupa toplumuna göre mi hareket ediyoruz? Yoksa nefsimizi ilah edinip onun istek ve arzularına göre mi hareket ediyoruz? Kur'an'ı bize yol göstersin diye her gün açıp okumak zorundayız, anlamak zorundayız ve anladıklarımızı ihlasla, samimiyetle hayatımıza tatbik etmek durumundayız, uygulamak durumundayız. Bunu yapmadığımız takdirde Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizle aynı cennette olmayı ümit etmek sadece bir kuruntudur. Onun gibi kendimizi Efendimizin sünnetine feda edeceğiz. Sadece yakınımız öldüğünde işte bana 3 tane Yasin okur musun? 2 tane hatim okur musun? Değil. Kur'an bunun için indirilmemiştir. Tamam okuyacağız. İlla ki faydası vardır. Fakat bunun için indirilmemiştir. Ölen öldü zaten. Ona bir faydası olmayacak. Kur'an namaz kıl diyor. Ölüye sen ne kadar namaz kıl desen kılamaz ki. Oruç tut diyor Kur'an. Ölü nasıl oruç tutacak? Bugün bakıyoruz kızlarımıza, ölen erkeklere 3 kat elbise giydiriyoruz. Bayanlara 5 kat elbise giydiriyoruz. Ya ölmüş daha tesettüre ne gerek var? Tesettür canlılar içindir. Ama bakıyoruz herkes ayan beyan çırılçıplak dışarıda geziyor. Allah bizi ıslah etsin. Ya eyyühen nasu kad caetkum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Ey insanlar! Size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdekine bir şifa, kalbimiz ancak Rabbimizi anmakla huzura erecektir. Dünya senin olsa, bütün içindekilerle birlikte senin olsa, senin mülkün olsa huzura eremezsin.
Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, onu gündeminde tutmakla, sürekli Allah'la birlikte olmakla huzura erer. Bizi yaratan Rabbimiz, mimarımız, mühendisimiz, yaratanımız bize diyor ki o kalbiniz ancak beni anmakla huzura erecektir. Gerçek mutluluğa ancak benimle birlikte ulaşabilirsiniz. Geçici dünya mallarıyla, menfaatiyle, zevkiyle asla huzura eremezsiniz buyuruyor. Kalbimizdekine şifa olacak Kur'an'dır. Dolayısıyla Kur'an'dan yüz çevirirsek hiçbir zaman ne dünyada ne ahirette mutluluk, huzur yüzü göremeyiz. Gönüllerdekine bir şifa, müminler için bir hidayet ve rahmet gelmiştir. Miraç'ta bize hediye olarak verilen 5 vakit namazı gözümüzün nuru yapmalıyız. Namaz hususunda gevşek davranmamalıyız. Vakti girer girmez namazımızı ikame etmeliyiz. Mümkünse cemaatle kılmalıyız. Hele şu işi de yapayım, şu işi de yapayım deyip de namazımızı ötelersek cennete zor gireriz. Çünkü direği olmayan bir çadır ayakta duramaz. Namaz bizim dinimizin direğidir. Namazımıza gözümüz gibi bakmamız gerekiyor. Nasıl ki bir toz, bir kıl gözümüze girdiği zaman da onu çıkartmadan rahat edemiyorsak, namazı da gözümüzün aydınlığı bileceğiz. En ufak bir ihmal göstermeyeceğiz ve evlatlarımıza da teşvik edeceğiz. Kılmaları hususunda ne gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Okula gitmeleri için nasıl ki teşvik ediyorsak onları, başarılı olmaları için elimizden gelen her şeyi yaptığımız gibi, Rabbimizin en büyük ibadeti diye ifade ettiği namazı kılmaları hususunda da küçük yaşlarda onları alıştırmalıyız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Artık nasıl kandırman gerekiyorsa, nasıl sevdirmen gerekiyorsa sevdireceksin. Baba olarak, anne olarak vazifemiz budur. Anlatacak çok şey var ama vakit kalmıyor. İsra suresini açıp okuyalım. 22. ayetten yaklaşık 16, 17 ayet, 18 ayet, 38. ayete kadar hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edecek, bizi huzura erdirecek reçete orada. Açıp okuyalım kardeşlerim. Öncelikle Rabbimizden başka hiçbir otorite kabul etmeyeceğiz. Hiçbir şeye ona ortak koşmayacağız. O bir şey hususunda emrettiyse onun emrinin önünde ama demeyeceğiz. Baş üstüne ya Rabbi diyeceğiz. Bir şey yasakladıysa ama şöyle ama böyle deyip o yasağı yapma hususunda nefsimize pay çıkarmayacağız.
Böyle yaparsak nefsimizi Rabbimize ortak koşmuş oluruz. Annemize babamıza eğer hayattaysa en güzel bir şekilde hürmet edeceğiz, saygıda kusur etmeyeceğiz. Vefat ettilerse onlar hakkında hayır duası yapacağız. Bize verilen mallar hususunda cimrilik yapmayacağız. Haddimizi, hududumuzu bileceğiz. İsra suresi 22. ayetten 38. ayete kadar eğer miracı geçiriyorsak bu ayetlere bakmamız gerekiyor. Herkes açsın evindeki bir meale, bir tefsire muhakkak baksın. Hem dünyamızı hem ahiretimizi mamur edecek reçete orada. Kudüs'ten bahsetmemiz gerekiyor. Bahsedemiyoruz. Rabbim bir an önce orayı işgalden kurtarsın. Orayı özgürlüğüne kavuştursun. Bizim 3 tane kutsal mabedimiz vardır. Mekke'de, Medine'de, bir de Kudüs'te. Kudüs işgal altındadır. Bugün oranın işgal altında olması Müslümanlar için yeryüzünde kim la ilahe illallah diyorsa onun için bir züldür. Orası işgalden kurtulmadıkça biz özgür olamayız. Harim-i ismetimizdir. O çiğnenmektedir. Allah en kısa zamanda Hazreti Ömer gibi, Selahaddin Eyyubi gibi adam gibi adamlarını göndersin ve yeniden orayı Allah'ın salih kulları olan Müslümanlara onların eline Mevlam yeniden versin. Yüce Rabbim idrak edeceğimiz Miraç kandilimizi mübarek kılsın. Ahirete göç etmiş yakınlarımıza, tüm şehitlerimize ve gazilerimize merhamet etsin. Bu geceden istifade etmeyi cümlemize nasip etsin. Günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı, isyanlarımızı Mevlam bu gece hatırına bağışlasın. Dualarımızı, yaptığımız, yapacağımız bütün ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bizi razı olan ve razı olunanlardan eylesin. Hakkı hak bilip hakka uyan, batılı batıl bilip batıldan sakınan kullarından eylesin. Yüce Rabbim Recep'i, Şaban'ı bizlere mübarek kılsın. Sağlık, sıhhat, selamet, afiyet içinde Ramazan'a, Kadir Gecesi'ne ve bayrama ulaşmayı Mevlam bizlere nasip etsin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.